Kaç saattir buradayız. Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Dayan bacım, az kaldı.
Gülperi bacım! Gülperi bacım!
Ana.
Gülperi bacım. Hiç geçmeyin, beklemeyin sırayı. Halep'teki mezarlığa da baktırdım. Eyüp'ün mezarı orada da yok.
Bir iz yok mu? Bilen duyan kimse yok mu?
Beş yıl geçti, kim bilecek? Öldü gitti işte, boşuna geleyik.
Tamam, sağ olasın. Öyle deme oğlum. Öldüğünü bilmek yetmiyor ki. İnsan başında ağlayabileceği, dua edebileceği bir mezarı olsun istiyor. Bir taş, bir toprak olsun istiyor.
Ana, ya babam ölmediyse?
Öylesi daha fena. Hiç mi özlemedi de bizi gelmeyi?
Hadi. Dört kere sekiz.
Otuz iki.
Tamam. Peki sekiz kere sekiz.
Altmış dört.
Peki Yedi kere dokuz.
altmış üç. Üçünü de toplarsan yüz elli dokuz.
Oh! Akıl küpü oğlum benim. Gel bakalım. Mis gibi koktum.
Haftaya yine hamam. Ha ana?
Evet, haftaya yine hamam. Geldim, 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 geldim. Bak elbiselerini buraya ayırdım. Hemen giy üşüme. Oh!
Ana ya! Geberteceğim senin bu oğlunu. Aptal. Niye karışıyor ba?
Ne oldu?
Doldurmuş dedemi. Şimdi giyemezsin bunu. Açık değil dedem.
Gelemez tabii. İzinde.
Sen karışma dedik.
Baba.
Hasan! Yapma! O el bir kere kalkarsa bir daha tamir olmaz. Oğlum, tamam başımıza babalık etmek, erkek olmak istiyorsun. Ama olmaz böyle.
O da giymesin öyle şeyler.
O mu karar verecek ya?
Kızım al benimkini giy. Zaten onu daha çok beğenmiştin.
Olmaz. Onu sen kendine diktin. Yıllar sonra ilk kez düğüne gideceksin.
Olsun, ben başka bir şey giyerim. Oh. Aa! Sen daha giyinmedin mi canımın içi? Gel bakalım.
Ya Fatma, madem süslenmeniz bitmedi, ne diktin beni ayağa?
Geldim, geldim Yakup Bey, geldim.
Çok şükür, çok şükür.
Vallahi iki ayağımızı bir pabuca sokuyorsun bey. Kız, çocukları al da in demedim mi ben sana kader?
Analarıyla geliyorlar.
Bediye, pek güzel olmuşsun, pek yakışmış.
Hayırdır gelin? Misafir mi gelecek?
Düğün için giyinmiştim.
<laughs> Bak hele. Nereden çıktı şimdi o? Ne zaman geldin ki şimdi geleceksin ha? Otur oturduğun yerde.
Komşumun kızı, yoksa heves etmezdim.
Dulgarıyı kısmet gözler kimi düğüne götürüyor dedirtmem.
Benim kısmetime ölüm düştü anne. Ben de aldım, kabul ettim.
O ölüm kısmet değildi Gülperi. Sen ayrı ev isteyeyim diye tutturmayaydın. Oğlum babasıyla ters düşmezdi. Aralarını açtın. Kaçak mazot işine de senin hırsın yüzünden girdi. Oğlum kurtlar sofrasına oturmayaydı. Bugün evimizin, evimizin sofrasında oturuyor olacaktı. Haddini ve yerini bil. O dilini de kısa tut.
Ya yeter. Sabah akşam aynı terane. Düğüne mi gidiyoruz, cenazeye mi? Gülperi kızım. Yakışık almaz. Anan haklı. Sen evde kal.
Tamam baba.
Hadi, hadi, hadi.
Ha bak Hacergiller işi gücü bırakıp önden fırlayıp gittiydi. E şimdi sen madem evdesin, çamaşır var makinede. Onları bir asıver de hayrını görek ha. Bedriye, hadi al kardeşini.
Salçaları da karıştır. Kabuk tutmuş. Cücükleri de kümese tık. Kedi kapmasın.
Can, hadi ablacığım gidelim.
Ana sen de gel. Yoksa ben gitmem.
Olur mu öyle şey canımın içi? Sen gideceksin, orada limonata var, pasta var. Sonra geldiğinde de beraber kitap okuruz, tamam mı? Hadi. Hadi.
Gülperi, kahve koy. Yengemizin elinden bir kahve içelim. Kolay gelsin Gülperi.
Ejder abi.
Evden öyle usulca çıkıp gidin ya. Sabahın körü. Başta öyle biriyle fingirdiğin zannettim. Sonra baktım, terzi Hatice'yi uğrak etmişsin. İşte o dakika anladım. Geceleri dikin, sonra götürüp terzi Hatice'ye satayım ha. Taşkınan'ın en büyük ailesinin dul gelini. Yalan mı Gülperi? Kaçayım ha buradan.
Ben ne yapıyorsam çocuklarım için.
Ne çocuğu lan? He? Kimin çocuğu? Onlar Taşkın ailesinin evladı. Yakup Taşkın seni milim oynatmaz yerinden. Bakalım bunu duyunca ne diyecek? Belinde odun kırsa doymaz. Sen bunu çok iyi bilin. Ama Ejder abi, söyleme dersen söylemem. Severim seni.
Kardeşimin bağ hatırasız. Çelme takmam. Ama karşılığını verirsen.
Ne yapıyorsun sen ya?
Anladın sen.
Ejder abi, Allah aşkına yapma, senin de anan bacın var. Delirdin mi sen?
Delirtme beni Gülperi.
Hele bana bir dokun. Hele bana bir dokun, gebertirim seni. Gebertirim, Allah'ıma kitabıma gebertirim.
Yorma beni.
Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin, kimse yok mu? Yardım edin!
Nereye kaçayım Gülperi, nereye kaçayım ha?
Hasan?
Ana.
Kader al çocukları.
Bedriye! Can! Can gel, gel, gel tamam. Ay, hayır. Hasan,
Hasan, kalk oğlum, kalk.
Hasan, hayır. Gel buraya, gel, gel Hasan, Hasan.
Hasan. Allah kahretsin seni. Boyun devrilsin inşallah.
Hayır bırak, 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 bırak. Hayır, hayır.
Anam bizden koparıp götürdüklerinde ben altı, abimle ablam on altı yaşındaydı.
Hasan!
Artık hem yetim hem de öksüz sayılırdı. Zaten yaralıydı kalbimiz. Anamla teselli oluyduk. Onu da aldılar elimizden.
Ayşe Dilber. Serap Boz.
Ferit, bağ yok mu kızım?
Yok Hatun abla. Gülperi Çetin.
Uf, canımın içi.
Gizem Dalgın.
Anam, dün gece rüyamda sen geliydin. Üstümü örtüydün. Uyandım birden. Durmadan öptün beni. Sarıldın, kokladın. Sağ olduğum kitapları gösterdim. Çizdiğim resimleri. Şaşırdın. Oğula başladığımı anlattım. Sevinçten ağladın. İnanamadın. Sabah kalktım yoksun. Bütün evde aradım seni. Yoksun. Rüyamı ablama abime anlattım. Ablamla ben ağladık. Hasan ağlamadı. Sağları çıktığından beri ağlamıyor zaten. Ama ben gördüm. İçine aktı gözyaşları. Çok özledim anamı dedi. Bedriye ablam bir takvim yaptı. Çağıracağın günü hesapladık. İşaretledi. Her gün üstünü çizdik. Gelip seni görmek istedik. Ama dedim oraya çocuklar gitmez diye. Hasan çok kavga etti dedemle. Kaç kere seni görmek için yola çıktı. Ama dedemin adamları hep yağladı. Geçen gün Kader anam, bundan sonra ananız benim, bana ana diyeceksiniz dedi. Bedriye ağladı. Kendini yataklara attı. Hasan abim Kader anamın karşısına dikildi. Bizim tek anamız var, Gülperi dedi. Eski fotoğraflara bakayım. Sonra her gece dua edik. Sağ bir evvel kavuşalım diye. Çok özledim anam.
Babalar günün kutlu olsun babacığım. Ben iyiyim, merak etme.
Döne döne arama ya. İnsan bekliyor burada.
Hadi İzmirli, açmıyorlarsa geç arkaya.
Hatun abla doğru değil. Hadi İzmirli hadi.
Tamam tamam kızım, ben baktım. Sen anana yardım et hadi. Alo.
Ha, Fatma anne benim Gülperi.
El öpenden de çok olsun, berhudar olun. Al bakalım.
Ne var? Ne isteyin sabah sabah?
Çocukları alabilir miyim? Bugün babalar günü ya. Boynu büküktür onların şimdi. Bir seslerini duyayım.
Al bakalım bu tableti. Bu da
Ne öyle gavur adeti? Yok bizde öyle günler. Hem çıktılar onlar. Yoklar. Dedeleri çarşıya götürdü.
Ama seslerini duydum.
Yoklar, şansına küs, şimdi çıktılar.
Belki kapıdadırlar. Ne olur bir çağrı versen.
Yok dedim ya. Hem işleri acil. Dedeleri kızar sonra. Ben sana sonra arattırırım. Hadi eyvallah.
Ecnebi dükkanına da aldım. Yakup Taşkın'ın torunlarına layık olanlardan verin dedim.
Oh!
Hepsi son model, hepsi fiyakalı.
Eyvallah dedem, sağ olasın.
Dedem ya, tam da istediğim renk almışsın, sağ ol.
Güle güle kullanın güzelim. Ya neden evirip çevireyim? Gelin almadık, tablet aldık yorum. Beğenmedin mi?
Çok güzel dedem.
Hey, güle güle kullan.
Babaanne, anam mıydı arayan?
Yok, yok kadasını aldım. Yok öyle yanlış düşmüş. Ay kulağın kaldı ama babaannesinin çakırı. Arayan soran yok sizi çocuğum. Yok yavrum. Vefasız, izinsız çıktı o ananız.
Hasan, beğendin mi, beğendin mi?
Beğenmez miyim dedem, en kralını almışsın yine.
Güle güle kullan, iyi günler, iyi günler.
Hapishanede telefonlar bozuktur. Hepsi tek tek bozuktur, bileyim. Yoksa arardın bizi. Hep arardın. Canımın içi nasılsın derdin. Ben de anlatırdım seni ne kadar özlediğimi. Bir sesini duysam özlem özlem kalmazdı. Tamam. Telefonlar bozuk. Arayamazsın.
Niye yazmayın anam? Neden mektuplarıma cevap vermeyin? Sana kalem kağıt vermiyorlar mı? Ben sana kalem de kağıt da yollarım. Yeter ki yaz. Güzel haket yaz. Güzel masallar yaz. Özlemek çok zormuş anam. Beklemek en zor.
Afiyet olsun hanımlar. Sağ ol. Sana yok Gülperi. Hatice Cihangiroğlu. Benal Tahiri.
Merhaba efendim. Bir mektubunuz var da.
Merhaba.
Şu... İyi günler.
Tamam abi, iyi günler.
Geçmiş olsun gelin hanım. Yahu ağam seni bekliyor. Buyur. Valizini alayım.
Neden buraya geldik?
Yolcumuzu uğurlamaya.
Ne diyorsun sen ya?
Hadi yenge.
Ne oluyor? Veysel abi bir şey de şuna. Ya bırak! Bırak beni!
Bu torpaklar sana haram.
Ya bırak beni!
Doğru İstanbul'a gidin.
Bırak beni!
Bir daha da gelmesin de diye kulağım.
Siz bana yasak koyamazsınız. Çocuklarımı almadan hiçbir yere git. Bırak beni! Bırak! Ya Veysel abi kurban olayım, ben sana ne yaptım? Ne olur çocuklarımdan ayırmayın beni. Bırak beni ne olur kardeşim, bırak beni.
Yahu ağam çocukları unutsun. Onların anaları hapse girdiğinde öldü dedi. Eğer adımını da atarsan bir de ellerimle öldürürüm dedi.
Ben ne zamandır görmüyorum çocuklarımı. Eğer öldürecekse gelsin şimdi öldürsün.
Ee, kes artık. Canına mı susadın? Adamın iki oğlunu harcadın. Senin yüzünden biri mezarda, diğeri böbrek hastası. Senin gibi kahveye kucak mı açacaklar sanıyordun? Yürü!
Bırak beni.
Yürü hadi!
Bırak beni, yardım edin. Dedi alıkoyuyorlar beni. Bırak. Bırak, yardım edin.
Yürü!
Yardım edin. Yardım edin.
Yürü!
Bırak beni.
Yürü! Soy haberi yürü!
Bırak.
Yürü!
Aa! Aa!
Konuşurlarken duydum. Bugün çıkıyor dediler senin için. Eyle sevindim ki. Ama sessizce. En sevdiğim kıyafetlerimi giydim. Saçlarımı yana taradım. Niye gülüyorsun diye abim. Söylemedim ona da. Bizim bozulmasın diye. Geleceksin bileyim. Hem de hepsinden çok. Bileyim. Hadi koş, çabuk gel. Gel de sarıl bize. Bir daha da hiç bırakma. Bizi sensiz bırakma.